Evet, herkese iyi günler e, dilerim. Önümde e, gün içerisinde en, al, gün içerisinde aldığım kısa kısa anahtar kelimeler halinde ya da tek cümlelik emtia notları var, enerji e, var, metal var ya da tarım e, oluyor zaman zaman. Dolayısıyla o notları bu yayınlar e, aracılığıyla internete bırakmış hem bir zihin egzersizi e, yapmış oluyorum. Hem de e, emtia ile enerjiyle ilgilenen, metallerle ilgilenenler için e, belki fayda sağlar diye bırakıyorum. sekiz on dakika e, tutmaya çalışacağım. Belki daha az da olabilir. E, beş dakika olursa da çok iyi olur. Dolayısıyla e, hemen en başta doğalgazdan e, başlamak isterim. Tabii doğalgaz e, tarafında Çin talebi diye bir not almışım. Çin talebinde bir azalma e, var. Özellikle ithalat, ithalatı kastediyorum. Çin'in talebi tabii muhakkak olarak artıyor. Yapısal bakımından artış eğilimi devam ediyor ama burada deniz yoluyla ithalat tarafında L N G talebine bakarsak, daha net konuşmak gerekirse bir azalma eğilimine girdi. Şimdi burada şu iki konu var. Bir, Amerika'dan ithalatta aslında bir azalma var. Bu hem tarifelerden kaynaklı hem de Çin şirketleri artık jeopolitik risklerden kaçınmak istiyor. Üstüne kendi içeride üretimi art-, artıyor. Üstüne de karayolu, daha doğrusu boru hattı tarafıyla daha fazla petrol alıyor. Tabii boru hattında iki tane ana kaynağı var. Bu ana kaynaklardan bir tanesi Türkmenistan hattı diyeceğim, Orta Asya hattı, bir tanesi de tabii ki takdir edersiniz ki Rusya hattı. Dolayısıyla hem Orta Asya'dan hem de Rusya tarafından Çin'e daha çok gaz pompalıyor. Çinliler daha çok gaz çıkartıyor. Bu da L N G talebine yansıyor. Şu açıdan önemli olabilir. Çin L N G pazarında çok ciddi alıcı. Çok ciddi alıcı olduğu için de tabii ki e, dünyayı biraz rahatlatabilir. Hem Avrupa'yı rahatlatabilir hem Japonya'yı, diğer tarafları rahatlatabilir. Tabii doğalgaz üreticileri için, doğalgaz ihracatçıları için çok iyi haber e, sayılmaz. Öbür taraftan Krom e, diye bir not almışım. Krom fiyatları gözüme çarpmıştı. Krom fiyat, tabii krom e, piyasası da zayıf e, Çin'de. E, Türkiye bir aralar biliyorsunuz e, çok Çin'e krom satıyordu. Daha sonra tabii emlak problemleriyle birlikte krom tarafında demir çelik zayıflığına bağlı olarak bir talep düşüşü oldu. Çin'in üretimi e, de var. Çin'de işleniyordu ayrıca. Bir fiyat notu almışım. Son dönemlerde fabrika çıkışı fiyatlar işte bin yüz dolar civarında ton başına e, diye. Bu tarafta haberler çok iyi değil genel olarak. Çin'deki zayıflık devam edecek. Dolayısıyla krom ihracatının Çin'e tekrar canlanacağını düşünmemek e, lazım. En iyi günler geride kaldı gibi e, geliyor bana.
Diğer taraftan İran ve O S P diye bir not almışım. O S P dediğimiz ortalama satış fiyatları Asya için biliyorsunuz Suudi Arabistan bir benchmark teşkil ediyor. Ama İran'da satıyor. Özellikle Çin'e İran arzı var. Orada İranlılar fiyatlarını arttırmışlar. Burada şöyle bir bakmak lazım. Biliyorsunuz OPEC e, arzı arttırıyor. Fiyatlar üzerinde bir baskı var. Buna rağmen İranlılar e, on beş sent kadar makası açmışlar. Makas derken neyi benchmark alıyorlar? Oman, Dubai'yi benchmark alıyorlar. Ona göre daha önce bir nokta altmış beş dolar daha pahalıya satarken şu anda bir nokta seksen dolara çıkartmışlar. on beş daha on beş sentlik bir ilave artışa gitmişler. Makası açmışlar. Bu da aslında İran petrolüne talebin görece canlı olduğunu gösteriyor bize. Diğer taraftan Mali ve Barik Gold diye bir not almışım. E, Barrick yatırımcıları var biliyorsunuz. Dünyanın en büyük altın üreticilerinden bir tanesi, ikinci sırada yer alıyor diye biliyorum. Birinci sırada Newmont var. Mali'deki fabrika, Mali'deki madeniyle ilgili olarak hükümetle çok büyük problemler yaşıyordu. Hükümet e, işi el koymaya götürüyor. Dolayısıyla ikisi arasındaki gerilim çok tırmanmış durumda. Buna dikkat çekmek lazım. Diğer taraftan Çin altın e, talebi diye bir not almışım. En önemli şeylerden bir tanesi biliyorsunuz. Son dönemde altına dayalı E T F'lerde e, çok ciddi talep e, kaynağı oldu. E, hacimler çok büyüdü, girişler çok arttı. Dolayısıyla onların altın talepleri artmıştı. Ana itici güç diyeceğim burada. Evet, Çin Merkez Bankası alımlarına devam ediyor ama daha marjinal alımlar, piyasayı böyle oynatacak kadar büyük alımlar değil fiziki tarafta, fakat tabii ki psikolojik destek e, sağlıyor. Diğer taraftan e, platinyumla bağlaştıracağım. Platinyum talebinde de bir artış var. Genel olarak bir arz açığı olmaya başladı küresel piyasada platinyum tarafında. Bunda muhtemelen mücevher e, satışlarının, mücevher talebinin önemli payı var. O da şundan kaynaklanıyor. Çinliler için altın pahalı olmaya başladı. Ons fiyatları biliyorsunuz çok arttı. Fakat onsa göre, ons altına göre ons platinyum aslında e, ucuzluyor. Dolayısıyla Çinliler de özellikle takı ve mücevher sektöründe daha çok platinyuma e, odaklanmaya başlamışlar. E, özellikle Shenzhen'de biliyorsunuz. Hindistan'da da bazı bölgeler var. E, binlerce böyle üreticinin, işleyicinin olduğu bir e, pazar var. Bu pazarda da özellikle satışlarda platinyum satışlarında önemli yükselişler var. Platinyumla uğraşan dükkanlarda da bir artış varmış. Bunu da belirteyim. Dolayısıyla böyle bir şey var platinyum tarafında.
Öbür taraftan bakır dünyasında bir hareketlilik var. Bakır dünyası da Kanadalı e, büyük üreticilerden biliyorsunuz Ivanhoe e, Mine var. I V N kodlu. E, dün e, bakır hisselerinde ve bu sabah bakır hisselerinde yükselişlere yol açtı. Üretici hisselerinde, kendi hisselerinde çok sert bir düşüş oldu. yüzde on altı ben bir ara e, görmüştüm. Neden? Çünkü e, sismik faaliyet dolayısıyla, deprem faaliyeti dolayısıyla Afrika'nın en büyük madeni e, Kamoa madeninde e, yönlendirmeyi geri çektiler. Çok büyük bir maden, altı yüz yıllık altı yüz bin e, e, ton kadar potansiyeli var. Bunun beş yüz yirmi bin tona kadar düşebileceği konuşuluyor. Dolayısıyla zaten bakır tarafında konsantre kaynaklı bir arz e, sıkılığı vardı. Bu arz sıkılığı daha da artabilir. Bu yüzden de hem bugün Asya'da, Asyalı, Avustralyalı hem Çinli bakır üreticilerinin hisselerinde artışlar gördük. Bakır pazarına tabii dikkat. E, çok fazla fiziki mal Amerikan pazarına gitti. Asya'da stoklar, envanter düşük durumda. Her ne kadar Çin'de son envanter verileri bir miktar yükselişe işaret etse de genel olarak envanterde, stoklarda bir düşüş var. E, bu düşüşün de e, pek çok analist e, devam edeceğini, envanterin düşük devam edeceğini belirtiyorlar. Çünkü konsantre tarafında bir arz sıkıntısı var. Demir cevherinde bir zayıflık var. Demir cevheri çok uzun süre aslında doksan sekiz, doksan yedi, doksan dokuz dolar hattında devam ediyordu. Fakat doksan beş dolara kadar düştü. üç dört günlük bir düşüş serisi var. Çin'de pazar zayıfladı. Vadelilere baktığımızda, H R C vadelerine baktığımızda Şangay'da aktif kontrat dört yüz otuz iki dolardan işlem görüyor. üç dört gündür sert satılıyor. Oradaki vadelilerdeki düşüşe mukabil olarak da demir cevheri vadelileri çok fazla dayanamadı. Singapur'da benchmark biliyorsunuz. Öbür taraftan Lagard altın konusunda bir şey söyledi. Altın talebi biraz dolara alternatif aracılığıyla da gerçekleşiyor dedi. Güvenli liman arayışına dikkat çekti. Propan diye bir not almışım. Çin plastik sanayi biliyorsunuz devasa bir sanayi. Ticaret savaşlarından önce bu sanayi özellikle Amerikan propanı destekliyordu. Vergi konusunda tabii bir anlaşma oldu. Vergiler de şu an yüzde ona inmiş durumda. Propan tarafında vergiler aslında. Fakat Çinli üreticiler yine de Amerikan gazını tercih etmemi etmiyorlar. Yeni siparişlerini vermiyorlar. Neden diyeceksiniz? Kanada'ya veriyorlar. Ee, Orta Doğu tarafına veriyorlar alımlarını. Orayı kaydırmış durumdalar. İki sebebi var. yüzde on önemli bir miktar bu sektör için, tarifeden e, kastım. Diğer diğer e, etken de bana sorarsanız ana etken de artık Amerikan gazı bir belirsizlik unsuru, jeopolitik riskler taşıyor. Dolayısıyla Çinliler de bana sorarsanız propan ihtiyacını çeşitlendirmek, kaynaklarını çeşitlendirmek istiyorlar. Dolayısıyla hem Kanada tarafına yükleniyorlar hem de e, Orta Doğu tarafına yükleniyorlar. Tabii e, çelik e, konusunda tekrar dikkat çekmek isterim. Vadelilerde Çin'de çelik tarafında çok düşük fiyatlar söz konusu. Şangay'da şu anda dört yüz otuz iki dolara kadar düşmüş durumda vadeliler. Şimdilik bu kadar. E, bu yayınları her gün e, kısa kısa böyle hap gibi bilgilerle yenilemek ya da yenilemeye gayret etmek e, niyetindeyim. Umarım herkese faydalı olur.